Bir damla petrolü bir damla kandan daha kıymetli gören sefil anlayış kaynaklarımızı daha kolay sömürmek, zenginliklerimizi daha kolay gasp etmek için bizi birbirimize kırdırıyor. Bunun için kimi zaman ekonomik yaptırımları bir silah olarak kullanıyorlar. Bunun için kimi zaman medyadaki elemanlarını üzerimize saldırtıyorlar. Kimi zaman daha da ileri gidip halkın iradesine dayanan meşru yönetimleri darbeyle tasfiye etmeye çalışıyorlar. Amaçlarını gerçekleştirmek için tıpkı DAEŞ'te, P K K, P Y D'de olduğu gibi terör örgütlerini taşeron olarak kullanıyorlar. İrlandalı bir yazar bu konuda şöyle bir tespitte bulunuyor. Kan kokusu almış bir köpek balığından daha tehlikelisi petrol kokusu almış emperyalistlerdir.